Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çekiliş videosuyla karşınızdayız. Dünkü videomuzda da söylemiştik. Dünkü videomuzda e-ticaret sitesi açtığımıza dair bir video çekmiştik. Bugün de arkadaşlar sizlere çekilişle ilgili bir video çekeceğiz. Çekilişte vereceğimiz kuşu ben şu an video içerisinde gösteremeyeceğim ama videonun kapak fotoğrafında net bir şekilde görebilirsiniz ve onun mutasyonuna benzer mutasyon kuşlar zaten elimde var. Sadece ırkı aynı değil arkadaşlar. Örnek olarak göstereceğim kuşlar da var. Yavrular da var. Gene bir sponsorumuz var arkadaşlar. Sponsorumuz Hobi Üretim Okan. Ben şimdi teker teker sizlere çekilişe katılabilmek için yapmanız gerekenleri anlatacağım. Hani söylediğimi anlamayan arkadaşlar belki olabilir. Onlar da videonun açıklama kısmından bakıp anlayabilirler arkadaşlar. İki yere de detaylı bir şekilde yazacağım. Hem video içerisinde hem de videonun açıklama kısmına yazıp sizleri bilgilendireceğim arkadaşlar. Sultanlar normalde bağırmazlardı, hatırlarsınız belki. Bakın eşinden ayırdım. Dişi erkeğini istiyor, erkek dişisini istiyor. O yüzden bağırıyorlar. Şimdi arkadaşlar çekilişe katılabilmek için yapmanız gerekenler nelerdir? Çekilişimiz bu arada bir hafta sürecek. Bu cumartesi başlıyor çekiliş arkadaşlar. Haftaya cumartesi çekiliş gerçekleşecek. Çekiliş için yapmanız gerekenler: Hobi Üretim Okan YouTube kanalına arkadaşlar abone olmak ve Hobi Üretim Okan Instagram adresini takip etmek. Başka yapacağınız hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece bu iki madde. Sizden başka bir şey istemiyoruz. Bir de Hobi Üretim Okan YouTube kanalında çekiliş videomuz orada yüklü zaten. O videonun altına arkadaşlar katılıyorum yazıp 3 arkadaşınızı etiketleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın yanlış anlamayın. Bu videonun altına değil, tamam mı? Benim çektiğim videonun altına değil. Sponsorumuz olan Hobi Üretim Okan YouTube kanalında paylaşılan çekilişin altına yazacaksınız arkadaşlar. Çekiliş videosu var. Hatta ben o çekiliş videosunu da gene aynı şekilde benim kendi video açıklamama ekleyeceğim arkadaşlar. Hani rahat bir şekilde tek tıkla gidip katılıyorum yazıp 3 tane de arkadaşınızı etiketleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde olacak. Dediğim gibi aşağıya ben yazacağım mesela maddeler halinde. Hobi Üretim Okan YouTube kanalına abone ol yazacağım. Direkt yanına da linkini bırakacağım. Aşağıya işte Instagram adresini Hobi Üretim Okan takip et yazacağım. Linkini bırakacağım. Aşağıya videonun altına katılıyorum yazıp 3 arkadaşınızı etiketle yapacağım. Gene aynı şekilde videonun linkini bırakacağım. Hani bu kadar basit. Tekrardan bir özet geçeyim. Ondan sonra vereceğimiz kuşun mutasyonundan birazcık bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Bu ara bayağı bir kuş verdik sizlere bu arada. Şimdi tekrardan söylüyorum. Hobi Üretim Okan YouTube kanalına abone olmak, Hobi Üretim Okan Instagram adresini takip etmek ve Hobi Üretim Okan YouTube kanalında paylaşılan muhabbet kuşu çekiliş videosunun altına katılıyorum yazıp 3 arkadaşınızı etiketlemek arkadaşlar. Başka yapacağınız hiçbir şey yok. 3 tane kolay bir maddemiz var. Hani bir daha sizi uğraştırmıyoruz. İşte onu takip et, bunu takip et falan yok. Sadece sponsorumuzu takip edeceksiniz. Başka bir şey istemiyoruz arkadaşlar. Çekilişi tekrardan söylüyorum. Bir hafta sürecek. Bu cumartesi başlayıp haftaya cumartesi çekilişimiz gerçekleştirilecek. Şöyle de bir uyarı yapayım sizlere.
Uyanıklık yapıp birden fazla yorum yapmayın veya farklı bir hesap açıp fake hesap açıp yorum yapmayın. Bu sizin dezavantajınız olur arkadaşlar. Çünkü çekilişi biz kendimiz kağıda yazıp da çekmiyoruz. Biz bunu internet üzerinden online bir site var. Simplers diye, belki bilenler vardır. Oraya zaten her kullanıcıyı bir kere say. Birden fazla yorum yapanlara da direkt engelle diye bir şey var arkadaşlar. Diskalifiye et diye bir şey var. Hani birden fazla yorum yaparsanız veya farklı hesaptan girip uyanıklık yapıp yorum yaparsanız direkt diskalifiye oluyorsunuz. Hani şansınız varsa zaten size gelir arkadaşlar. Hani boşunuza şansınızı artırmaya çalışmayın. Dediğim gibi sizin dezavantajınız olur. Hani bir kere yorum yapacaksınız. Katılıyorum yazacaksınız. 3 arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Bu kadar. Tekrardan söylüyorum, bu videonun altında değil. Çünkü bazı arkadaşlarımız ısrarla söylememe rağmen benim kendi paylaştığım videonun altına yazıyorlar. Sponsorumuzun olan hesaba yazacaksınız. Bakın bu arada şöyle de bir olay oldu. Gri yavruyu görüyor musunuz arkadaşlar? Orada babasını buldu bakın. Babası besliyor yavruyu. Dayak da yemiyor bu arada. Gri yavrunun babası bu mavi arkadaşlar. Buradalardı zaten. Yavrumuz da yerdeydi. Bakın burada da diğer kardeşi var. Bunu da kendimiz ayırdık. Güzel bir spangle mutasyon geldi. Önümüzdeki sezon bundan yavrular alacağız arkadaşlar. Yavru yerdeydi. Annesi yavaş yavaş artık dövmeye başladı. Ben tüylerini falan yolmasın, sıkıntı çıkmasın diye hop aldım, salmaya attım. Erkeğimiz zaten dişiyle çiftleşmek istediği için kavga etmeye birazcık başlamıştı. Aralar hem de eşten ayırıp dinlendirmem lazım arkadaşlar. Bu kuluçka bütün kuşları eşten ayıracağım. Biraz da o yüzden zaten ayırdım erkenden. Burada da normalde hiç olacak şey değil. Babası yavrusunu tanıdı, geldi direkt beslemeye başladı arkadaşlar. Normalde salmada yüzüne bakmazlardı ama bu birazcık vefalıymış. Vallahi beslemeye başladı. Bakın bu gri yavru da kendimize ayırdık arkadaşlar. Kırık şov ayarında oldu. Çok güzel bir dişi. Bu arada cinsiyet de dişidir arkadaşlar, erkek değil. Kalıba bakarak bazı arkadaşlar erkek yazmışlar. Bakın mesela buna da erkek diyen çıkmıştı ama bu yavrumuz da dişi arkadaşlar. Çok güzel dişler ayırdık kendimize. Bakın şovlardan. Şöyle göstereyim. Karşıdaki griyi görüyor musunuz arkadaşlar? Hep yeşil atıyorlardı. Bakın bu kuluçka hiç bir tane bile yeşil yok. Şu karşıda gördüğünüz iki yavruyu da kendimize ayırdık arkadaşlar. Gri erkek, mor olan dişi. Çok güzel bir mutasyon. 10 numara geliyor. Yuvada bir tane daha gri yavru var ki o da muazzam. Onu göstermeyeyim şimdi, nazar değmesin. Onu da kendimize ayırdık. Hani niye kendini ayırıyorsun, niye sahiplendirmiyorsun derseniz arkadaşlar, bundan bir tek bu kuluçkada bayağı bir yavru ayırdık kendimize. Bundan öncesinde hep zaten sahiplendirdik. Kendimi ayırmamın sebebi arkadaşlar, önümüzdeki sezon şu an bu gördüğünüz kafes sayısını 2 katına çıkartacağım arkadaşlar. Şu an atıyorum 15 takım var. Ben bu sayıyı 25 veya 30 takıma çıkartacağım. O yüzden de hani dışarıdan kuş almaktansa kendi ürettiğim yavrulardan ayırmak her zaman bana daha cazip ve daha mantıklı geliyor arkadaşlar. Hiç değilse kuşun anne babasını biliyorum ve bakıcılı mı değil mi, hangi kanatından geliyor onları biliyorum. Bakın babaları da burada. Bunun ayarında çok rahat oluyorlar, hatta geçiyorlar arkadaşlar. <laughs> Bakın size ne göstereceğim şimdi, izleyin. Yuva temizlemeye bakın arkadaşlar. Yuvadaki pislikleri ağzıyla alıp aşağıya biriktiriyor. Tekrardan kuluçkaya yatacak bu akıllı da.
Demin muazzam attı ya, siz görmediniz büyük ihtimalle. Vallahi ağzıyla alıp direkt tozu yere attı arkadaşlar. Bu arada kumluklarımızda da kalsiyum var. Bakın gördünüz mü, attı gene. Onu nasıl yapıyor? Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Normalde eşeleyip atarlar. Buranın hepsini ağzıyla attıysa bayağı bir yorulmuş. Çekilişle ilgili daha bir şey söylemeyeceğim. Zaten bahsettik arkadaşlar. Şöyle yavruyu göstereyim tekrardan. Babası besliyor yavrusunu. Yavru muazzam oldu bu arada. Önümüzdeki sezon siz izleyin arkadaşlar. Şovu izleyin önümüzdeki sezon. Şimdi videomuzda diğer bahsetmek istediğimiz bir konu var arkadaşlar. Bahsetmek istediğim daha doğrusu. Biliyorsunuz farklı bir eşleme yapmıştık bundan 2 hafta öncesinde. O da hemen gösterelim sizlere. Jumbo erkeğim arkadaşlar. Hatta Jumbo da değil. Kırık şov ayarında bir erkeğim var burada bakın. Jumbo erkeğim. Jumbo diyeyim ben. Ne oldu? Ne oldu? Bu da bir değişik ötüyor. Jumbo erkeğim var arkadaşlar ve Japones dişimiz var. Bilin bakalım ne yapmışlar. Bakın dişimiz de burada. Jumbo tepeli yavru al abi. Jumbo tepeli yavru al abi dediniz dediniz. Ben de almaktansa kendim üreteyim dedim. Sizi kırmadım ve Allah'ın izniyle arkadaşlar eşe attık. Biliyorsunuz ilk attığım zaman pek bir anlaşamamışlardı. Ama ben birazcık zaman tanırım kuşlara. Zaman tanıdık ve sonuç bu. Daha önce hiç birbirlerini görmemiş kuşlar. Yeni eşleme yaptığımız kuşlar bakın ikinci haftasında iki tane yumurtayı bıraktı. Bakın bunları 4 gün önce işledik arkadaşlar. Bugün hatta 5. gün. Bunlar ilk attığımızda anlaşmadılar. Dişi normalde çok hareketli bir kuş ve çok baskın bir karakter arkadaşlar ama bize geldi kedi kesildi yani öyle söyleyeyim. Ben beklentilerimin altına geldi açık söylemek gerekirse. Ama erkek yavaş yavaş dişini stresini almaya başladı arkadaşlar. Ortama alıştırmaya başladı. Kurlaşmalar başladı. Bu arada dişimiz ağır tüyde. Onun da etkisi tabii ki vardır. Kurlaşmalar da başladı. Bunlar eş oldu diyebilirim. Benim gözümde şu an bunlar eş zaten. Kesinlikle yavru yumurta alırım. Çünkü hayvanların hallerinden, hareketlerinden artık kısa kısa anlıyoruz arkadaşlar. Hani ne yapmak istiyor, ne anlatmaya çalışıyor. Bunları rahat bir şekilde anlıyoruz. Burada şov takımı var. Bunların yavrularından da bayağı bekleyen var ki ben de bekliyorum zaten yavrularından. 3 yumurtamız var. Bu kuluçka boş gelebilir. Onu söyleyeyim. Bu kuluçka boş gelebilir. Niye boş gelebilir arkadaşlar? Hem dişimiz acemi hem erkeğimiz acemi. İlk kuluçkada yumurtaların hepsi dolu gelecek diye bir kaide yok ki boş olma ihtimali yüksek zaten arkadaşlar. Acemi kuşlarda yumurta doluluğu birazcık hani sıkıntılı. Bazen dolduramıyorlar ama ikinci kuluçkada, üçüncü kuluçkada kesinlikle dolduracaklardır. Sultan yavrularımızı gösterelim. Bayağı bir coştular. Sultanlardan hiç yavru kalmadı. Geçen gün ilanı attım. İlanı attıktan 10 dakika 15 dakika içinde arkadaşlar hepsi komple sahiplendirdi. Sahiplendirildi daha doğrusu. Sahiplendirilenler de bakın burada grimiz var. Odaklayayım, pardon yanlış oldu. Bakın burada grimiz var. White face bu arada bu. Bunun mutasyonu aşağıdakiyle aynı. Zaten babası yuvada mı babası? Babası yuvada arkadaşlar. Onu gösterecektim.
Şu sarımız sahiplendirildi. Bu sarımız sahiplendirildi. Bakın bu kahverengi beyaz bizde. Kendimize sahiplendirdik. <laughs> Kendimize ayırdık daha doğrusu. Burada diğer kahverengi beyazımız var ki bunun mutasyonu 10 numara arkadaşlar. Bunu ben kendim ayırdım. Diğer kahverengi beyazı da annem kendine ayırdı. İkimizin de ayrı ayrı papağanları var. Ben sadece bunlara bir tane kafes alacağım. Başka hiçbir şey almayacağım arkadaşlar. Çekilişte vereceğimiz kuşun mutasyonundan bahsedelim. Bakın mutasyonu böyle. Irkı değil, bakın yanlış anlamayın. Mutasyon demek rengiyle desenleri arkadaşlar. Bakın bu erkeğin birebir kopyası. Renk ve kanat desenleri bakın. Buradaki erkeğimizin aynısı. Buradaki erkeğimizin aynısı. Ama dediğim gibi ırkı çek ayarında arkadaşlar. Jumbo veya şov ayarında değil. Tekrardan söylüyorum. Çek ayarında gayet güzel bir yavru. Sağlam bir yavru. Hani sağlıklı gözüküyordu. Bana fotoğrafını attı. Zaten kapak fotoğrafında da siz de göreceksiniz arkadaşlar. İnşallah hakkı olan kazansın diyelim arkadaşlar. Aşağı salmamı göstereyim. Aşağı salmayı çok göstermiyorsun diye şikayet eden takipçilerimiz vardı. Aşağı salmadaki dişlerin gelişimleri gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bakın. Şurada çok güzel renk çalışacağım önümüzdeki sezon. Bakın ben bunu mesela neyle eşe atabilirim? Albino erkek veya albino DF erkekle eşe atabilirim. Lutino erkek çıkarsa lutino erkekle eşe atabilirim. Gri erkek kesin çıkıyor. Gri erkekle eşe atabilirim. Arkadaki mavi mesela yavruların arasında en gözde şu an benim o. Çünkü diğer yavrulardan ayar olarak, kalıp olarak çok çok farklı oldu arkadaşlar. Sağlık durumu da Allah şükür gayet güzel, bir sıkıntımız yok. Ve kafa yapısı falan gayet güzel bakın. 10 numara duruyor. Kremiyomuz gayet güzel. Şu yukarıdakini birine rezerv etmiştik ama henüz belli değil gönderip göndermeyeceğim. O da ilerleyen zamanlarda belli olur. Bakın burada güzel bir tane dişi. Bunu da kendimiz ayırdık ki bu şu anki alttaki dişlerin arasında en kalıplısı, en irisi, en yapılısı diyebilirim arkadaşlar. Yani bunlardan önümüzdeki sezon Allah nasip ederse üretmeye çalışacağız arkadaşlar. Başarılı da olacağımızı sanıyorum. Yakında önümüzdeki sezonla ilgili birkaç planım var. Onlar kafamda tamamen oturmaya başladı. Tamamen oturduğu zaman önümüzdeki sezon ne yapacağız? Ne gibi kafesler alacağız? Neler yapacağız? Bunlardan sizlere ben bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi çok anlatmayayım. Tamamen kesinleşsin öyle anlatayım. Durumlar böyle. Yani kısacası çekiliş ile karşınızdayız. Ve merak eden dostlarımız vardı. Gayet de güzel yumurtlamış takımımız. Doldurabilecekler mi, dolduramayacaklar mı bakacağız arkadaşlar. Onu da zaten 2 güne falan belli olacaktır. Çok fazla sürmez. 2 güne belli olur ilk yumurtanın dolu olup olmayacağı. Şöyle de son kez şovların anne babalarını gösterelim sizlere. Ve sizlere yavaştan veda edelim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.